Yağmurlu bir İstanbul yolculuğundan herkese günaydın. Bugün hava çok güzel. Tam benim sevdiğimden. Sonbahar tam artık kendini hissettirmiş. Kış geliyor. Hava serinlemiş. Böyle biraz üşüdüm. Çok hoşuma gitti. Her yer ıslak, renk renk. Böyle insanlar biraz daha sakin, böyle ne yapsak ki, işte nasıl yapsak ki modunda. Ondan sonracıma böyle bilmiyorum, çok hoşuma gitti benim. Kuşlar böyle her yer tertemiz olmuş, yağmurla yıkanmış, hava serinlemiş. Bugün de sağlığımız yerinde, bugün de hepimiz bir yerlerde koşturacağız. İnşallah evimize sağlıkla döneceğiz. Sevdiklerimize sağlıkla kavuşacağız. Lütfen hiçbiriniz sağlığınızı ihmal etmeyin. Dün bir tane hastam 3 gündür göğüs ağrısı olduğunu ve hiç kimseye söylemediğini bana ifade etti. Çok üzüldüm. Akşam da bir şekilde yatışı oldu ve gerekli işlemler yapılıyor. Kendinizi dinleyin, sağlığınıza dikkat edin. Siz sizin için ve sevdikleriniz için değerlisiniz, unutmayın. Hepinize güzel bir gün diliyorum.